Marmara her sallandığında gayrimenkulde bir hareketlilik oluyor.
Marmara bölgesinde ard arda meydana gelen depremler emlak piyasasını da hareketlendirdi. İstanbul'un bazı ilçelerinde kira fiyatları zirve yaparken bazılarında düşüş kaydetti. Ard arda meydana gelen depremler kira fiyatlarını da etkiledi. İstanbul sallandıkça yaşadığı semte ve oturduğu binaya güvenmeyen vatandaşlar taşınma telaşına kapıldı. Kira fiyatlarında ise değişiklikler söz konusu.
Özellikle korozyona uğramış e, yaşlı binalarda kiraların düştüğünü görüyoruz. Fakat işte sürekli artık Marmara'da bir deprem e, oluyor. Her deprem olduğunda yeni binalara talepler oluyor. Tabii arz az olunca, talep fazla olunca da yeni binalarda da kiraların arttığını görüyoruz.
İstanbul genelindeki ortalama kira fiyatı metrekare başına iki yüz seksen yedi lira. Ancak özellikle depremin daha şiddetli hissedildiği ve yüksek risk barındıran Silivri, Bağcılar, Sultangazi, Avcılar, Büyükçekmece ve Beylikdüzü gibi ilçelerde kira fiyatları ortalama metrekare başına iki yüz liraya geriledi.
Avcılar, Çekmece, Beylikdüzü gibi yerlerde eski binalara talep yok. Eski binalardan da insanlar kendisini yeni binaya taşımak için bir harekete geçti. Yani neredeyse şehir merkezlerinin rakamına ulaştı e, uzaktaki ilçelerdeki yeni binalar. E, dolayısıyla her sallantıda bir hareketlilik yaşanıyor emlak dünyasında.
Talep yeni yapılan depreme dayanıklı binalara yöneldi. Artan taleple beraber kiralar da artış gösterdi.
Örneğin Sancaktepe, işte e, Kurtköy, karşıda e, bilim insanlarının işte Sarıyer, işte Beşiktaş, e, karşıda Beykoz gibi yerlerde daha güvenli olduğunu söyleyince talep daha çok buralara oluyor.
Kira fiyatları giderek artarken barınma sorunu iyice derinleşiyor. Özellikle büyük şehirlerde on bin liranın altında kiralık ev bulmak artık mümkün değil.
on bin liranın değil on beş bin liranın altında bir ev yok. Bir oda salonlar bile özellikle yeni ise otuz kırk bin liraya kadar ulaşıyor.